Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne çekiyoruz? Komik bir video.
Hem komik hem de korkulu.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Kızlar için bu. Erkekler kış kış. Arkadaşlar, bir soru sormak istiyorum. Yardım değil. Sevdiğiniz birini bir eve aparıp ne yapardınız? Evinizde, odanızda gizlediniz.
Yardım! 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 Yardım!
Ay, geliyorum.
Lütfen yardım edin.
Geliyorum. Sus. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Yani bendim yardım edin diye.
Evet.
Ay bu sen ne yapıyorsun?
Hala bu kamera arkası. Çünkü hala yeni video bilmiyoruz. Şimdi Ayhan'la Damla'yı bekliyoruz ki gelsinler. Bu kamera
Çık ayağından.
Ve
Ve bu ayağın burada. Bakın bu pembe. Pembe bir şey.
Ah, geldik. Kör kırmızı saat.
Arkadaşlar, o kadar sesler çıkarıyor ki. Çıkart bir. Çıkart. Yok öyle değil.
Nasıl yani?
Çocuk falan.
Oğlan var yerim ben. Takipçilerim.
Bak şey var ya, o oğlan öyle var ya, o şaka mı?
Eğer beğenir ve abone olursunuz, beni çok sevindirmiş olursunuz.
Bu benim, bu benim.
Allah benim.
Da Hadi hadi. Mum çek. Evet. Aslına kalsa kardeşim yalanlar yapıyor. Hiçbir yeteneği yok. Evet, daha şöyle sadece futboldan başka hiçbir şey bilmiyor. Vegan, vegan.
Sanki şey, sanki YouTuber gibi hissediyor kendini.
Evet. Yüzünü de gösteriyor.
Siz acaba Sasuke'yi tanıyorsunuz ya abone olmayı unutmayın.
Çünkü onun kanalı.
Ve Sasuke'nin kendisi bakıyorsa onlara selamlar.
Evet, Sasuke. Arkadaşlar, bunun abisinin kanalıymış. Kanalıymış. Sonra ona vermiş. Öyle diyor.
Hayır kardeşim, öyle deme.
Ne? Bana öyle
Sana öyle deme.
Sasuke PUBG Mobile paylaşıyor.
Evet.
Ben de onu çok seviyorum. Ve kardeşim de onun delisi.
Kinçara din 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 din.
Ne Kintara ya? Nerede kaldılar?
Hop.
Sıkıldım.
Ben de onu diyecektim. Kinçara din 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 din.
Kim? Nilay kimdi?
Neydi sen bahsedin?
Nilay ya mı? Aylin.
Alina.
Alina nerede? Oradan aldı gidemedi. Çok görmedim.
Anneciğim, orada arı yuvası var.
Arılar değil Kintara.
Cici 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 cici. Arkadaşlar giriş video oldu ama ne bileyim. Aa!
Köpek! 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 Köpek!
Abisiymiş.
Abim kız. Aa, yüreğim koptu. Aa.
Anam. Nasıl yapıyorsun sen bunları?
Sasuke gibi dedim. Sasuke gibi dedim. Adam Sasuke.
Aa, yaxşı, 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 yaxşı.
Hadi köpek oldular be.
Hadi hadi videoya geçelim.
Yardım.
Aybüke gel, Aybüke. Aybüke.
Bana bir şeyler oluyor.
Aybüke.
Yani bu.
Her neyse arkadaşlar, bay bay.